İlk hali bu. Daha doğal olur.
Azıcık daha koy yavrum be.
Peki.
Almışken.
Şu an 16 lira.
Taze zencefil var mı?
Taze zencefil abi gelmedi ya. Kargo gelmedi.
Gelmedi.
Kargoyu bekliyorum. Yarın sabah gelir.
Gelmişken.
Yeterli mi zencefil? Çok fazla var ya. Ama bu doğan bizim sattığımız soğan. Türkiye'yi ve şehrimizde etkisi altına alan pandemi sürecinde en çok sattığımız ürünlerin başarısında kekik geliyor. Özellikle kekik yağı çok ciddi manada faydası olan ve mikrop öldürme özelliği olan bir ürün. Genellikle adaçayı ve ebe gümeci ile beraber kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Bunların yanında vücut direncini artıran, bağışıklığı kuvvetlendiren, yorgunluğunuzu gideren ve size enerji veren, aynı zamanda ciğerlerimizi besleyen, virüsün ciğere inme durumunu azaltacak ya da inme durumunda onu yok edecek güce sahip olan da Udi Hindi diye tozumuz var. Udi Hindi'nin toz hali balla tüketiliyor. Yağ hali, format hali var. O da suya katılıp içilebiliyor. En çok giden bunlar. Bunu bahsettiğim ebe gümeci adaçayı da gargara yapılıyor. Eğer hani kuluçka dönemi varsa, boğaz inme dönemi varsa burada burayı temizleyen gargara ile beraber bunu dışarıya atmaya yardımcı olan, nefesimizi açan aynı zamanda güzel kuvvetli bir ürün. Sokağa çıkma yasağıyla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim ben. Biraz tabii evimizde oturacağız. Olmamız gereken de aslında bu. Evde oturduğumuz vakit içerisinde mümkün mertebe evimizde varsa ıhlamur, zencefil, zerdeçal, kuşburnu, havlıcan, keçi boynuzunun kendisi, bunlar güzel karanfille, hibisküsle beraber kaynatılıp içilebilir. Hem vücut direncimizi artırır, hem gribe karşı bizi korur. Bir gribal enfeksiyon varsa hem biraz yorgunluğumuzu atar vücudumuzdan. Evde oturduğumuz vakitte özellikle hafta sonları bunları içmemiz bize hafta içerisinde bir enerji, bir doping etkisi yapacaktır. O yüzden bunları kullanmamızda fayda var. Bereket versin.